ŞEREFİYE şöyle hesaplanır. Dördüncü soruda bu formüle ihtiyaç duymadım. Çünkü dördüncü soruda işletmenin hiç borcu yoktu. Buna göre şerefiye hesaplarken ödediğim tutar, yani e, piyasa değeri, eksi defter değeri. Dikkat! Bir işletmenin sermayesi şöyle bulunur. Varlık eksi borç. Dolayısıyla burada ödediğim tutar yüz bin, devir aldığım şirketin sermayesi ise şu. Listeye bakın lütfen. Varlıkların toplamından borçların toplamını düşmem lazım. Bu bana sermayeyi verir. yüz binden de sermayeyi düşersem şerefiye ne kadar olduğunu hesap etmiş olacağım. Buna göre şuradaki unsurlardan varlıkların diğer adıyla aktif hesapların yanına artı, pasif hesapların yanına da eksi işareti koyun. Hisse senedi varlıktır, artı. Alıcılar varlıktır, artı. Taşıtlar varlıktır, artı. Banka kredileri borçtur, eksi. Alacak senedi varlıktır, artı. Satıcılar borçtur, eksi. Kamu kesimi tahvil senet ve bonosu artı. Ama dikkat, alacak senedi reiskontu aktifte yer alır da pasif hesaptır. Eksi. Gelir tahakkukları artı. Ticari mal artı. Gelecek aya ait gelir eksi, pasif hesaptır. Demirbaş ve bina artı. Buna göre artıların toplamından eksilerin toplamını düşersem bulduğum şey sermaye olacak. Burada varlıkların toplamı arkadaşlar, onu göstermemişiz ama bir saniye lütfen. Varlıkların toplamından borçların toplamını düştüğünüzde bulduğumuz şey altmış bir yedi yüz ve bu bizim sermayemiz. Artıların toplamından eksilerin toplamını düş. Bu sermaye altmış bir yedi yüz. Buradan da şerefiyem otuz sekiz bin üç yüz olur. Beşinci soruda şerefiye kaç liradır diye bize sorulur. Şerefiye hesaplarken ödediğim paradan devir aldığı şirketin sermayesini düş. E, sermaye varlık eksi borç diye hesaplanırdı. Burada artı işaretlerini topla, eksiden düş, bulduğu sermayedir. Sermayenin toplamı altmış bir yedi yüz, şerefiyem de bu. Peki kaydı nasıl olur?
Beni çok ilgilendirmez. Ama kaydı şu. Bir, ödediğin para yüz bin. İki, dikkat. Devir aldığın varlıkların toplamı ve borçların toplamı düştün. Sermayen de bu. Aradaki fark şerefiyeydi. Kaydı yaparken dikkat. Şu borç tarafa yanına artı işareti koyduklarını yaz. Yani aktif. Şu alacak tarafa da yanına eksi işareti koyduklarını, yani pasif hesapları yazmalısın. Kaydı da bu şekilde yapar. Ödediğim para yüz, şerefiyem otuz sekiz bin üç yüz, aktif hesaplar borç tarafa, pasif hesapları da alacak tarafa yazmam gerekir.